Selam arkadaşlar. Vizyon Kırtasiye'den bildiğiniz üzere sponsorumuz Özgür abimizden Elif Sinem'e şahane bir hediye. Bakalım Elif Sinem beğenecek mi? İçinde 3 tane ayrı defter var. Bir tanesi inanılmaz güzel. Elif Sinem, hazır mısın?
Hazır.
Bak ne getirdim.
Yana.
Evet. Acaba içinde ne var tahmin et. Boya değil mesela.
Kalem.
Kalem de değil. Kalem de var. Ne olabilir? Defter. Defter. Evet, bak bakalım ama nasıl defter? Farklı 3 tane defter geldi Elif Sinem'e. Bunu ben aldım. Bunu gördüğünüz gibi böyle yaldızları var içinde, cupcake şeklinde.
Yıldızları.
Yaldız, yıldız hepsi var içinde bu şekil. Bir tane de böyle çok değişik defterimiz var. Bu defterin özelliği ne biliyor musunuz? Suyla boyuyoruz. Bunun içine suyu dolduracağım, geleceğim. Bu içinde gördüğünüz renksiz resimler suyla rengarenk olacak. Bunu da deneyeceğiz ama size önce şahane bir şey göstereceğim. Elif Sinem.
Ben buraya yazmıştım.
Ben bunu satın almadım.
Hı?
Sen uyuyordun ya arabada. Bunu Özgür abin hediye etti. Ya.
Bak ben buraya ne yazdım. Çok güzel rengarenk görünüyor.
Bak içi de rengarenk. Çok değişik değil mi? Arkadaşlar size neyle geldim bakın şimdi göstereceğim. Elif Sinem müsaade ederse. Anneciğim sen git şuna su doldur, şunu boyamaya başla. Ben de arkadaşlara bunu göstereyim.
Anne, ben bunu gördüğüme göre en arkasında yapıştım.
Evet, en arkasında harika bir sürpriz var. Bakın arkadaşlar neyle geldim size. Bunu isteyeceğinizden eminim. Tanıtmak istedim ben de bunu. Üzerinde değişik resimleri olanlar var. Kırtasiye videomuzda, videonun sonunda mevcut çeşitleri. Mesela burada değişik değişik benden bir tane daha yok yazan böyle bir resim falan var. Astronot resmi var. Değişik değişik resimler olan var. Ben bunu beğendim. Rengarenk kalpler. Elif Sinem çok seviyor rengarenk olan her şeyi. Planlayıcı konuşan ajanda. Konuşan defter, konuşan ajanda. Bakın açar açmaz bizi böyle rengarenk karşılıyor. Merhaba, kendinle yolculuğa hazır mısın diyor arkadaşlar.
Bakayım.
Bu gördüğünüzde beğendin mi?
Merhaba canım.
Bu da tüp şeklinde jel kalem.
Bak en arkaya gideceğim. <gasps>
Evet, arkasında da o günkü moduna uygun stickerlar var.
Ama burası çıkmış herhalde.
Aa, orası çıkmış mı? Yok anneciğim o. Aa, düşmüş orası. Neyse, yapacak bir şey yok. Bak şimdi Elif Sinemciğim. Ah, burada ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Şimdi
Şimdi.
başla, yarın geç olabilir.
Dur. Şimdi başla ya, yarın geç olabilir.
Evet, şimdi başla, yarın geç olabilir diyor. Bu defterimizi nasıl kullanabilirsiniz arkadaşlar biliyor musunuz?
Bura ne?
Bunlar haftanın günleri anneciğim. İngilizce yazıyor. Bak Monday, Tuesday, Wednesday, Wednesday okuyamadım, Wednesday dedim. Thursday, Friday, Saturday. Böyle bugünlere özel planlarınızı böyle rengarenk yapabilirsiniz.
Ama ben kalemini beğenmedim ve
Bak gitti kendine yeni kalem getirdi.
ama Bunları da vizyonuma.
Burayı da ben şöyle düşündüm. Elif Sinem buraya günlük yazacak. Günlük. Tarihini buraya atacak. Günlüğünde nasıl bir gün geçirdiyse onları buraya yazacak. Bakalım diğer sayfalarda şöyle değişiklikler var. Mesela böyle hafta bitti. Böyle güzel notlar alabileceğiniz bölümler var. Bakın böyle mesela özel beğendiğiniz güzel sözleriniz varsa buraya kısa kısa yazabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Kendimi seviyorum. Bugün güne gülümseyerek başla. Herkese gülümse. Ondan sonra mesela size böyle motive eden sözleri buraya not alabilirsiniz. Veya bir yerde duyduğunuz güzel sözleri buraya not alabilirsiniz. Bakın burada sevimli kedileri de var. Beğendin mi Elif? Anneciğim senden istediğim, aa burası da müzik bölümü.
Buyur.
Sevdiğin şarkıları buraya yazabilirsin mesela. Çok güzel değil mi?
Yazayım mı?
Yazabilirsin. Bekle anneciğim göstereyim ve diğer haftaya geçiyoruz. Her gün günlük buraya tarihini yazacaksın. O günün nasıl geçtiğini burada yazacaksın Elif'ciğim. Böyle devam ediyoruz. Ve yine haftanın sonunda değerlendirme bölümü var. Ve sonra yine beğendiğin notları alma bölümü var. Tekrardan burada yeni bir şey var. En sevdiğim yemek, en sevdiğim spor, en sevdiğin renk, hava. Buraya bunları yazabilirsin. Bakar mısın? Her hafta sürprizlerle dolu. Bakalım diğer haftada ne gösteriyor? Diğer haftaya bakalım. Planlayıcı ve işte bu. Küçük ayrıntılar mutlu hissettirir. Güzel müzikle dinlemek, çikolata ve kahve, ajanda süslemek. Mesela diyor yapabileceğin etkinlikleri buraya yazmış. Alışveriş yapmak, sevdiğin insanlarla konuşmak, kişisel bakım yapmak. Mesela haftanın sonunda kendine ayırdığın vakitle ilgili fikirler vermiş. Şöyle bir hafta daha gidiyorum. Burada ben şey görüyorum, mısır falan, işte bu. Film bölümü. Sevdiğin filmleri buraya yazabilirsin Elif. Beğendin mi anneciğim defterini? Bir sonraki haftaya geçelim. Bir sonraki haftada ne diyor? Işıldamaya devam et çünkü senden bir tane daha yok diyor. Nasıl? Güzel motive etti değil mi? Böyle bir tane sayfamız var. Dediğim gibi her haftanın sonunda bakın burada da puzzle var. Bütünlüğünü yeniden kazan. Hata yapmaktan korkma. Nefes al, emek ver, pozitif ol, pes etme. Allah'a teşekkür et. Birine yardım et, kendine hediye al. Böyle bir hayatını düzene sokacak bir puzzle.
En sevdiğin yemekleri. Hani en sevdiğin spor.
Evet, en sevdiğin müzik var, en sevdiğin yemek var mı? Hemen bakıyorum Elif'ciğim. Bakalım. Ay ben bu deftere bayıldım bu arada. O da ne? Sihirli bir kazan var. Başarı iksiri. İçine katılacaklar. Erken uyumak, zaman yönetimi, hedef ve inanç, motivasyon ve planlama. Peki Elif Sinem sana buradan soracağım. Erken uyumak. Neden erken uyumak?
Çünkü okula geç gitmeme.
<laughs> Senin için öyle. Onun dışında?
Uyku şeyi yani büyüyoruz ya biz. O zaman geç uyursak olmuyor.
Evet. Büyüme hormonları çalışmaz. Evet, erken uyuyarak güne erken başlayıp günü daha verimli yaşayabilirsiniz. Zaman yönetimi. Boş işlerle uğraşmayıp telefona, tablete, televizyona bakmadan daha güzel etkinliklerle vakit geçirmeyle ailenle ve arkadaşlarınla. Hedef ve inanç. Örnek veriyorum Elif Sinem, senin hedefin nedir?
Daha 1 milyon abone olmak.
<laughs> Resmen Elif'in zihnini okudum. 1 milyon abone olmak ama kimlerle birlikte?
Sizlerle birlikte.
Ama hiç şu an aşırı inançlı bakmıyor mu? Böyle gözlerini kıstı, böyle kes. Bak bu inanç işte. Hedef 1 milyon, oradaki bakışlarda inanç. Motivasyon nedir peki? Videolara gümbür gümbür başlamak. Değil mi Elif?
Ama bazen ne ben anlıyorum.
<laughs> Bazenleri sana kıyamıyorum. Elif Sinem uyuyor. O yüzden. Ve planlama. Mesela planlamayı biz nasıl yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Sabah kalkıyor, Elif okuluna gidiyor, geliyor. Sonra kendine vakit ayırıyor. Aşağıda arkadaşlarıyla zaman geçiriyor. İşte yemeğini yiyor. Sonra eve geliyoruz, ödevimizi yapıyoruz ve videolara geçiyoruz. Değil mi anneciğim? Videolara çekerken de ne yapıyoruz?
Şu an ödevimi de aynı ödevimi yaptım ve videolara geçtim.
Videolara geçtik ve inanılmaz derecede yine aynı hafta bitimi bu şekil. Aa, burada ne var?
Arkadaşlar
Okuyacağın kitapları yazıyorsun buraya Elif. Değil mi? Çok güzel. Devam edelim.
hani en sevdiğin şeyler falan, en sevdiğin yiyecek falan var ya.
Bilmiyorum ki anneciğim. Yemekler yok mu? Aa, burada ne diyor? Kendimi seveceğim. Okey mi?
Okey.
Günümü yaşayacağım. Okey mi?
Okey.
Hedeflerime odaklanacağım. Okey mi? 1 milyon.
Tabii ki de okey.
Ay işte bu. Pozitif olacağım. Ne demek pozitif olmak? Her şeye güzel bakmak.
Okey.
Bu aynı zamanda Peygamber Efendimizin sünneti, biliyorsun değil mi? Her şeye hoşgörülü olmak, güzel bakmak.
Yok. Daha yeni bildim.
Bilmiyor muydun? Aa, Elif her zaman söylüyorum ya anneciğim.
Unuttum.
Ha, ben Allah'ın sevdiği huylar diye anlattım değil mi sana? Pardon. Herkesi olduğu gibi kabul etmek. Eder misin? Bazen etmiyor. <laughs> Onu geçelim. Affedeceğim. Kötülük yapanları affedecek misin? Aslında affetmekle kendini affetmiş oluyorsun, biliyorsun değil mi? Neyse. Kendime güveneceğim.
Onu da geç. Tabii.
Evet.
Kendime 1 milyon abone
En az yarım saat spor yapacağım. Zaten paten sürerek, bisiklet sürerek yapıyor. Yarım saat değil, 3 saat yapıyor.
yapıyorum.
En az 8 bardak su içeceğim.
İçerim.
İçiyor.
Çok seviyorum suyu. <laughs>
Sahip olduklarım için şükredeceğim. Kesinlikle evet. Niye düşündün?
İşte.
Artık yepyeni bir ben olmaya hazırım.
Hayır.
Henüz değiliz zaten, öyle iyiyiz değil mi?
<laughs>
Yepyeni bir bene gerek yok, böyle iyi Elif Sinem zaten.
Canım.
Bakalım diğer hafta ne diyor? Sürprizlerle dolu haftalar. Ay bugün her şey harika olacak mı? Evet, hayat mücadeledir, üstesinden gel sevgidir. Motivasyon sözleri var burada. Buraya geçelim. Elif Sinem'le oyun olacak bir sayfa açalım. Ne diyor Elif? Gideceğim yer ve götüreceğim eşyalar, işte bu. Nereye gideceğiz biz bu bayram?
Gideceğim yer götüre. Esra teyzemle.
Kız Esra teyzengil değil, şehir dışı. Antalya. Antalya. Hemen yazdı oraya. İlk hedefimiz Antalya. Şuraya da bir tane Ankara yaz.
Sonra dur, dur şuraya da götüren eşyaları yazayım.
Onu sonra yazarız şimdi. Buraya da bir Antalya yaz.
Antalya yazayım mı?
Şey ay Ankara, Ankara. Ankara'ya da gidelim.
Şuraya yazayım.
Ankara'daki arkadaşın adı neydi?
Gideceğim.
Ankara.
Ankara. Elif Sinem ilk iki hedefini yazdı bile. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım bizi ne gibi bir hafta ve sürpriz bekliyor. Ay bunlar neymiş? Aa, alacaklarım diyor. Kişisel giderler. Elif Sinem'in alacağını söyleyeyim mi? Dudak balmı? Bilmem ne, bilmem kalem, defter, oyuncak. Genel giderler. Aynen dediğim gibi kırtasiye ürünleri. Etkinlik çok yapıyoruz çünkü, değil mi Elif? Sürpriz giderler. Bence bana da sürpriz olacak.
Tabii yarın doğum
Bunlar sürpriz giderler. Bunu ben harcayacağım. Ödemelerim. Bura bize ait. Gelirlerim. Ama ileride Elif Sinem tutacak bunları. Tabii ki kendisi hesap tutacak.
günüm.
Çocuklar, ben de tavsiye ederim. Şimdiden aslında Elif Sinem tutmaya başlasa olur. Şöyle ilerliyoruz.
Ama tutmak istemiyorum.
Niye anneciğim? Ha, parayı hesapla harcamayı öğrenmen lazım. Bak paraları da öğrendiniz siz bu ay. Burada da aylar var. Ayların nasıl geçerse onları veya o ay içinde çok önemli bir an yaşadın.
Biliyorum.
Onu yazabilirsin.
Doğum günüm.
Tanıştığın kişilerin ismini yazabilirsin. Ve işte bu arkadaşlar, son sürprizimi gösteriyorum. Buraya günlüğünüzü tuttunuz.
En sevdiğim, hani en sevdiğim falan bir şey vardı, en sevdiğim yiyecek falan. Oraya tekrar.
Yiyecek değildi ki anneciğim. En sevdiğim var mıydı öyle?
En sevdiğim yiyecek, en sevdiğim spor falan var ya.
Biraz daha ileri.
Hayır, ilerideydi şöyle.
Şöyle gidelim. Dur ben bulurum şimdi onu. Bekle, önce şurayı bir arkadaşlara anlatayım. Ay.
Hemen yapmam lazım. Burayı da yapayım.
Elif kırıştırıyorsun. Benim takıntım. Bozmamak. Tamam. Anneciğim bulurum sonra. Şimdi arkadaşlar sıkılmasın.
İlerideydi.
Bekle. Dur bulacağım orayı şimdi sana. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz stickerlar ne için biliyor musunuz? Örnek veriyorum, buraya gününüz yazdınız. Gününüz nasıl geçti? Yoruldunuz. Tükendim sticker'ını hemen şuraya yapıştırıyorsunuz. Veya şu alt köşelere falan, veya şu kediyi konuşturur gibi böyle konuşma baloncuğu. Veya bir şey canınızı sıktı ama umursamıyorsunuz. Boş ver. Veya kendinizi o gün kapattınız değil mi Elif? Kapat, off, kapalı. Veya o gün çok güzel bir şey yaşadınız. Teşekkür etmeniz gerekiyor. Thank you. Ondan sonra mesela o gün bittim tükendim dediniz. Aynı buradaki gibi the end, bitiş. Veya mesela örnek veriyorum, kahve ve kitap okumalı bir gününüz geçti bunlar. Yaralandınız. İnşallah öyle bir şey olmaz. Allah korusun. Böyle yara bantları var. Önemli, buraya mesela önemli bir not yazdınız. Bugün şöyle bir şey oldu, bu benim için çok önemliydi diye bunun başına böyle bir iğne tutturabilirsiniz. Rengarenk bir gün olduğunda gökkuşağı. Çok komik bir anınızın başına bunu yapıştırabilirsiniz. Aynen nazar değmesin diye sayfaların başına bunları yapıştırabilirsiniz. Böyle heyecanlı bir şey olduğunda ünlem işaretleri, önemli yerleri göstermek için falan filan derken burada sizin duygularınızı ifade eden stickerlar var.
Doğum günüm yap. Buraya yazıyorum yarın doğum günüm diye.
Yok yok dur yazma anneciğim, bekle.
Hı.
Evet arkadaşlar ve son astronot beni boya. Bunu boyayarak da son diyoruz.
Boyayalım mı?
Şimdi değil Elif, bu defter bitince. Evet arkadaşlar, konuşan defterimiz sizinle bu şekil konuşuyor.
Şimdi sıra.
Beğendiyseniz sıra ona geçti. Beğendiyseniz eğer sen yapmaya başla anneciğim.
Ay yoktur, beraber yapalım. Orası zaten beyazmış. Renkli bir yeri boya anneciğim, şaşkın kız. Beyaz yeri boya, zaten beyaz orası. Gri mi? Tamam. Ten rengi. Kırmızı yok mu kırmızı?
Yok.
Aa, mavi, turuncu. Ah, kırmızı var ya Elif.
Hı.
İşte arkadaşlar bu defterimiz de böyle.
Okuyorum. K ve donda
Sen <laughs> üşen dokunmuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi defterimiz bu şekil. Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bu defteri nereden bulacağınızı da söyleyeceğim.
Tabii ki de
Elif söylesin.
siz bilirsiniz.
Söyle. Bu defter nereden arkadaşlar? Göster Göster çantayı.
Vizyon Kırtasiye'den.
Kayseri, Meysu AVM, İldem AVM, Vizyon Kitap Evi'nde arkadaşlar bu defterler.
Arkadaşlar biz Kayseri'deyiz.
Biz Kayseri'de yaşıyoruz arkadaşlar. Evet. Burada video sona eriyor. Elif Sinem kaykayı kırmızıya boyuyor. Aslında boyamız su ama kırmızı renk çıkarıyor gördüğünüz gibi. Bu defterimiz de bu şekil.
Arkadaşlar öteki videoyu izleyenler jöle yapmıştık.
Versene bir tane.
Şu an dolapta.
Evet, biz bu videoyu çekerken de şöyle göstereyim.
Çekmeden önce.
Ay ne güzelmiş bu, taşırma derdi de yok baksana.
Çekmeden önce.
Aa, bunun arkasında da bir şeyler var.
O da bak kaykay yeri.
İçi su dolu bunun. Bitince dolduruyoruz. Çok güzel bir defter. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Tintine basmayı.
Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz.